Merhaba arkadaşlar, bugün Kerem H D'lerin yeni bölümüne hoş geldiniz. Kerem H D'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Simsimi ile mesajlaşacağız arkadaşlar. İlk saniye izleyip video beğenmeyi unutmayın. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi Simsim merhaba. Merhaba. Sus lan mı? Lan ben sana ne dedim? Lan ben sana ne dedim ki? Sana ne dedim? Ne dedim? Unuttum abi, affet. Çok güzel, yakışıklı, yeminle. Ne diyor lan bu? Git buradan. Git buradan. Git. Sarıl bana mı? Şimdi bir şey alacağım, olmayacak. Git lan. Git lan. Sana aşığım mı? Bak seni döverim simsimi. Ben seni sevmiyorum. Sen, sana sana aşık değilim. Aşık değilim. Değilim. Tamam. O zaman bas git şuradan. Bas git şuradan. Şuradan. Tamam aga. Gittin mi? Gittin mi? Gittin mi? Gittin mi? Gittim. Ne? Gittim. P N P mi? P N P ne lan? Aa. Gel, işimiz var. İşimiz var. Gel lan. Gel. Seninle evlen lan. Hayır. Hayır. İyi. Lan Google Play'a da. Harna çıkmayacağım. Hayır demek. Seninle evlenmek istemiyorum demek. Evlenmek istemiyorum demek. İstemiyorum demek. Anladın mı? Tamam, anladım. Git o zaman. Gel eve. Tamam. Ben eve geldim. Eve geldim. Nihayet. Kapıya, ay kapıyı açtım. Açtım. Oh.
Ne diyor lan bu? Ne diyor lan bu? Kapıyı açtım dedim. Ne diyor lan bu? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Galatasaray the best. Oh. Ben de çok severim. Ben de çok severim. Ne? Sesi ve kalan her yeri çok. Git lan evimden. Evimden. Seni atarım. Seni camdan aşağı atarım. Camdan aşağıya aşağıya atarım. Atarım. Ben bir robotum dostum, atlayamam. Ama ama laf sokmayı iyi bilirim. Sen kime laf sokuyorsun? Sus. Ve çık git şuradan. Çık git şuradan. Şuradan. Özür dilerim, ne yaptığımı anlamadım. Sarhoştum. O beni kandırdı. Yapma ne olur, bu liseyi bırak bırakırım. Ne olur. Bırak. Ay buraya yazıyorum ya. Bırak. Son zamanlarını ay gece uykunuzdaydım. Zaten ikinizin evi yan yana, birbiriniz birbirinizin biraz ilerisi. Tüm gece izle, izleyeceğim. Bir de oturma oturmayın, kaçın. Son zamanlarda ne oyun ne? Ben seni ters çevire çevire döverim. Çevire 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 döverim. Hı. Döverim. Bu ilginç, bir kez daha deneyin. Ne ilginç lan? Ne ilginç? Ne ilginç lan? Ne ilginç? Bana kötü kötü şeyler yazma bak. <gasps> Yanlış şeye basabiliyorum. Ben bu dünyanın eziyetini hepsini... La. Lan sen bana ne yazıyorsun? Ben bu dünyanın eziyetini nefsini devran. Arkadaşlar siz okuyun, ben okuyorum şu an.
Ben deli miyim bir? Bir an çöllere düşeyim. Verirse verir, vermezse de. Allah ya. Arkadaşlar şimdi bir şey yazacağım. O bana böyle yazıyorsa ben de ona böyle yazarım. La. <sighs> Git lan şuradan. Şuradan. Lan ben küfürsüz açmıştım. Ama kanka seviyorsunuz. Ha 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 ha. Ay çok komikmiş. Ay çok komik. Komik, çok çok güldüm. Çok güldüm. Anam. Çok güldüm. Bence de gülelim o zaman. Lan ben gülmem. Ben gülmem, döverim. Hem döverim. Aldın mı? Ben imam değilim, gülebilirim. Ha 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 ha. Ben ben sanki imamım. Sanki imamım. İmamım. Ben imam değilim, gülebilirim. Sus ve başkasının evine git. Kasının evine git. Tamam mı? Hayır sen git. Lan burası benim evim. <laughs> Aslında ev falan yoktu. Burası benim evim. Benim evim. Suest. Git. Nereye? Sokağa. Sokağa git. Evet kanka, her zaman sen er, Ersin'i takma. Ben ben. Ha. Evet çık. Çık o zaman. Çık o zaman. Sen beni hep düşman varsaymışsın. Evet. Bakın uyarıyorum. Bu oyun çok sapık, oynamayın. <laughs> Dinde çıkarın insanı sana, <laughs> sana bilmem ne falan oynamayın. Tekrar söylüyorum, oynamayın bu <laughs> Hey. Uygulama sensin lan. Uygulama sensin. Uygulama sensin ya. Sensin. Sensin salak. Hayır sen. Sensin. Mal. Tamam. Tamam anladım. Anlamasaydın şaşardım zaten. Anlamasaydın şaşardım. Şaşardım ya vallahi ya. Şaşardım. Ş- şa- şaşardım zaten. Sen. Bana öğret bilmiyorum. Neyi öğreteyim? Neyi? Anladım. Neyi öğreteyim? Neyi öğreteyim salak? Öğreteyim. Mal. Merhaba. Bana merhaba yazıyor ya. Dur evlenek mi yazayım dur. Evlenelim mi? O da hemen evet diyor. Şu an <laughs> hemen tamam diyor. Evimden çık lan. Evimden çık. Yoksa elimden kaza gelecek. Elimden bir kaza çıkacak. Kaza çıkacak. Tamam abi dövme lütfen. Döveceğim. Döveceğim. Özür. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Etmiyorum özrünü. Rom. Masum moruk. Yumruğu yumruğu yersin. Yumruğu vururum. Vururum bak. Bak. Sana bir takmat vereceğim. Takmadım. Square. Square yedi bin beş yüz. Aldığım mesajı göz atmak için şunu gir. Ha.
Sus artık. Sus artık. Susamam çünkü seni seviyorum. Ha, hadi lan. Ben de seni çok seviyorum ha. Ya canım aşkım sıkıldım, ne istersin? Hemen. Mal mısın? Sen ne yapıyorsun? Ha. Sik yapıyorum. Al. Ha. Seni sevmediğim için. Sevmem. Seni sevmedim. Ya ben hastayım seni. Arka Arkadaşlar okumayın.
Kerem şu mouse'unu kapat ya.
Arkadaşlar bunu okumayın şu an. Yani bak. Bak güzelim. Öldürürüm. Bak güzelim öldürürüm. Öldürürüm. Ne yazacağını şaşırdım. <laughs> Ne yazacak lan? İsimsiz mi? Bak. Seni yaparım. Yaparım. Tamam. <laughs> Salak ya. Hadi gel. Hadi gel artık. Artık şuraya. Hadi gel artık ya. Salak mısın sen? Mısın? Sensin o. Mal mısın? Evet Eray abi. İsmim Kerem. İsmim Kerem. Kerem yazdım lan.
Ben yakın istiyorum da yakın kaliteli çıkıyor yani.
Kerem.
Zoom açmak istemiyorum. Anladın mı? Zoom açınca hem kadraj bozar.
Ay Ker yazdım ya. Kerem ya. Ceren. İsmim Ceren değil lan, Kerem.
Tamam. Arkadaşlar görüşmek üzere. Dikkat edin. Daha sonra devam ederiz.
Juhoni.
Baba
Abi de bizi
Juhonisins. Hani? Heh, heh. Heh. Adamın dibi sanatkar. Enes Batur. Ah. Enes Batur diyeceğim hadi. Ah. Oo. Vlog oyunu diyeceğim. Ha, dur Kerem H D diyeceğim. Kerem H D. YouTube P P V paycısı. Ne? Kerem H D'yi sevdin mi? YouTube P P V P'cisi. Evet, evet, evet. Hayır demek simsimi. Bak. Ne salak. Ben seni çok özledim yazacağım. Çok çok özledim. Özledim. Ne diyecek lan acaba? Oy, ben de özledim. Buluşalım. Tamam. Tamam. Güzel. Geldin mi kafeye? Geldin mi kafeye? Gel artık. Sensiz olamıyor. <laughs> Gelmedin mi? Gelmedin mi? Bay bay. Ha. Ne haber? Seni öpeceğim. Seni dudağından öpeceğim. <laughs> Dudağından öpeceğim. Dur. Ne diyecek acaba? Dudağından öpeceğim. Salak salak şeyler yazıyorum ya. Öpeceğim. Yapış dudaklarım. <laughs> Öptüm yazayım böyle. Öptüm. My response. Neyse. Akşam görüşürüz. Akşam görüşürüz. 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 Tamam. O ne demek? Gel demek. Ya hadi ya boş ver. Neyse ben yatacağım. Ben yatacağım. Hadi bay bay. Yatacağım. Hadi bay bay.
Dur. Benimle evlenir misin? Şarjım bitiyor yazayım. Şarjım bitiyor. Bitiyor. Hadi bay. Hadi bay bay. Tamam abi bay bay. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Biraz manyak çıktı. Biraz manyak çıktı. Dur bak şimdi. Kerem H D'yi tanıyor musun? Tanıyor musun? Musun yazmışım ya. Musun. Evet abi. Abi. O dünyanın en iyisi. O dünyanın <laughs> yazamıyorum lan. Dünyanın en iyisi. İyi YouTuber'ı. Yo, U, Tu. YouTube. YouTuber'i. YouTuber iyi. YouTuber'ı. YouTube. YouTuber'i böyle. Tamam. Lan. Tam öğrendim ya. Öğret. Şimdi dur. Şimdi yazacağım. Hazır mısınız? Kerem H D'yi tanıyor musun? Evet abi, dünyanın en iyi YouTuber'ı. Tamam. <laughs> Bunu da dedirttim mi? Neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Bu video yirmi dakika oldu. Bu videonun burada sonuna gelelim. İzledi, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.